Arkadaşlar merhabalar. Hepinize kolay gelsin. Çalışmalarınızda başarılar dilerim. Güzel bir soru. Hem basınç hem de kıyaslama soruları. Bu sorularla bol bol karşılaşacaksınız. Hani işte şu şu değişken değiştiriliyor ya da ne bileyim şu deney ortamında başka bir şey yapılıyor. Buradaki deney başka bir deney ortamında yapılıyor gibi gibi birçok soruyla karşılaşacaksınız ve o soruların temelini, kalıbını size şimdi veriyorum. Kalıp bir soru gene. Şimdi bir öğrenci katı basıncının bağlı olduğu değişkenleri arkadaşlarına göstermek için aşağıdaki 4 farklı deneyi yapıyor. Şimdi katı basıncı neye bağlıydı? Katı basıncı P eşittir G bölü S. G dediğim ifade neydi arkadaşlar? Cismin ağırlığı ya da üzerine uygulanan bir kuvvet de olabilir. Örnek veriyorum, şurada bir kutu var. Bunun üzerine ben bastırırsam basınç değişecek. Daha fazla basınç yapacak. Ya da ben bunu biraz yukarı kaldırırsam gene değişecek. Yüzey alanı. Yüzey alanında cismin şuradaki, mesela şuradan göstereyim. Şu noktaya yaptığı temas, şu noktaya yaptığı temas. Burası da yüzey alanı olaraktan geçer. Buradan yorumlayalım. Yüzey alanının artması demek basıncın düşmesi demektir. Ağırlığın artması demek burada basıncın da arttığını gösterir. Şimdi içi boş özdeş şişelerden birini şişenin üst tarafı, diğerini şişenin tabanı süngere temas edecek şekilde sünger üzerine koyuyor. Yani bunun cismin ağırlığı G. Bunun da ağırlığı G. Yani şişe aynı şişe. Sen mesela bir tane bardak al eline. O bardağı sen elinde tutarken düz de tutsan, ters de tutsan o hala aynı ağırlıktadır. Değişen şey ne? Hocam şuraya bakar mısın? Yüzey alanı değişmiş. Burada yaptığı basınç mesela P1, burada yaptığı basınç P2 ise P1 büyüktür. P2 yorumunu yaparım hemen. Öyle değil mi? Burada yüzey alanı ilişkisi var. Yani yüzey alanı ilişkisini gördüm. Buraya bakalım. Özdeş 3 tahta bloktan birini tek başına, diğerini üst üste gelecek şekilde sünger üzerine koyuyor. Şimdi şurada yapmış olduğu alana diyelim daha doğrusu. Buraya yapmış olduğu alan, yani etkileşime girmiş olduğu alan A ise hocam burası da A değil mi? Aynı tahta bloğu üstüne koymuş. O zaman burası da A. Ama ne yapmış bu sefer? Bir tane daha tahta koymuş. Burada da ne olmuş arkadaşlar? Katı basıncının ağırlık Basınç ilişkisi de görüyorum burada da. Gelelim üçüncüye. Şu yorumu da yapalım. Burada yapılan P1, burada yapılan P2 ise P1 büyüktür P2 olmuş oluyor arkadaşlar. Özdeş ikiz kum saatinden birinin kum saatinin dolu kısmı altta, diğerini kum saatin okuma özürlüsüyüm. Kum saatinin dolu kısmı üste gelecek şekilde sünger üzerine koyuyor. Şimdi hocam aynı kum saati. Burasının alanına A diyelim. Burasının alanına da A diyelim. Aynı kum saati. Üzerinden kum çektim mi? Hayır. Üzerine kum ekledim mi? Hayır. Üzerine herhangi bir ağırlık ekledim mi? Hayır. Bunun üzerine bastırıyor muyum? Hayır. O zaman bunun ağırlığı da G'dir. Bunun ağırlığı da G'dir. Sadece birisini ters tutmuş. Kum saati akmaya başlar sadece. Başka hiçbir şey yapmaz. Peki basınç dediğim şey G bölü S değil miydi? G bölü A olaraktan da geçer. Hadi ben öyle yapayım. Hocam G'ler aynı. A'lar aynı. P'ler de aynı. Buraya P1 de. Buraya P2 de. P1 eşittir P2. Burada neyi gözlemledim? Burada hiçbir şey gözlemlemedim. Burada gözlemlenecek bir şey yok. Geçelim buraya. Özdeş, yani bu G ise, özür diliyorum, burası G ağırlığında ise burası da G ağırlığında. İki yarım küreden birini geniş yüzeyi alta gelecek şekilde, diğerini dar yüzeyi alta gelecek şekilde iki sünger üzerine koymuş. Yani şurasının alanı mesela A2 ise şurasının alanına bak hocam, A1. Bu durumda buraya P2 dedin. Buraya P1 dedin. Ne olmuş oldu? P2 büyüktür P1 olmuş oldu. Yani yüzey basınç ilişkisi olmuş oldu. Öğrenci kurduğu düzeneklerden hangilerinde katı basıncı yüzey alanı, hangilerinde katı basıncı kuvvet ilişkisini gösterebilir? Hocam yüzey alanı ilişkisine ne dedik? 1 ve 4 dedik. Şu zaten otomatik gitti. Cevap ya bu ya bu. 3'te herhangi bir şey zaten gözlemlenmiyordu. Bunu da atabilirsin. 2'de katı basıncı kuvvet ilişkisi. Ben ağırlık dedim. Ağırlık yer çekiminden dolayı yere bir kuvvet uygular arkadaşlar. Yani şu şekilde bir kuvvet uygular yer çekiminden dolayı. O yüzden burada da katı basıncı kuvvet ilişkisini gözlemlerim. Cevabım A şıkkıdır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.